Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi böyle kolay, zevkli bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğimiz bakın böyle. Hani boncuk boncuk örgü yapılışı. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Şimdi bugün sizlere 2-3 tane örneğini anlatacağım. Bir örneği için 5 ilmek, bir de arasında düz giden ilmeğimiz var. Toplamda 6 ilmeğe ihtiyacımız var. Yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını 6 ilmek üzerinden ayarlarsınız. Şimdi hemen örneğimize başlayalım. Şöyle ön yüzden ilmeklerimizi attık. Ön yüzden bütün ilmeklerimin tamamını düz örüyorum sevgili izleyicilerim. Hani modelimize başlarken de bu şekilde. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun hepsini düz örüyoruz ön yüzde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde de bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum bir sıra. Çok zevkli bir örgü bu. Eğer videomu izleyip yaparsanız zaten göreceksiniz hem kolay hem de zevkli olduğunu. Her yaşa uygun, ister bayan yeleği, ister bebek yeleği yapabileceğiniz bir örgü. Şimdi sıramı bu şekilde tamamladım bakın. Ön yüze geldik. Modelimizin son sırası. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra bakın şöyle iki tane ilmeğimi aynı anda aroşa örer gibi kestim. Sonra yanındaki bir ilmeği şöyle 1, 2, 3. Yani bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkardım. Hemen yanında da iki tane ilmeğimi kestim. Şimdi arada bir tane düzüm vardı. Hemen onu örüyorum. Bir örneğimiz buraya kadar. Şimdi ikinci modele başlıyorum. Aynı şekilde iki ilmeği kesiyorum. Sonra bir ilmeğin içinden böyle dolaylı yollardan 3 tane ilmek çıkartıyorum. Yanında iki ilmeği yine aynı anda aroşa örer gibi kestim. Bir tane de düz örüyorum. Üçüncü modele geldik. 2 ilmeği aroşa örer gibi kesiyorum. Bir ilmeğin içinden şu şekilde 3 ilmek çıkartıyorum. 2 kestim ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Modelimiz ön yüzde bu kadar. Arka yüzün tamamı ters sevgili izleyicilerim.
O yüzden en kolay modellerden bir tanesi yine sizlerle paylaşıyorum. Ve sıramı bakın şu şekilde tamamlıyorum. Örneğimiz şu an bitti. Bir örneğim bitti. Bakın. Bir örneğim bitti sevgili izleyicilerim. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. İkinci modelde ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizin tamamını düz örüyoruz ön yüzde. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Sizler için örmüş olduğum parçayı tamamını düz örüyorum şu an. Ön yüzde. Sizlerle konuşurken ön yüzü şöyle tamamladım. Bakın. Tamamını düz ördüm. Şimdi arka yüzünde tamamını ters örüyorum. Böyle hızlı geçiyorum. Yani arkalı önlü saydığımız zaman 4 sıradan oluşan bir model bu. Sadece ön yüzde bir sıra işlemi yapıyoruz. O da onun gösteren bir model zaten ön yüzde. Sıramı böyle tamamladım. Şimdi ikinci örneğimizin kenar ilmeğinden sonra şöyle bakın iki tane araşa, iki ilmeğimi araşa örer gibi kesiyorum. Sonrasında 1, 2, 3. Tekrar iki ilmeği araşa örer gibi kestim. Toplamda 5 ilmeğim var bakın. Kenar ilmeğimden 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradaki ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar ikinci örneğindeyim. İkisini şu şekilde araşa örer gibi kesiyorum. Tek ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkarıyorum. Yine kestim ve kenarında bir düz. Üçüncü modeldeyiz yine. 2 ilmeği kesiyorum. Üçüncü ilmeği de bu şekilde. Yine 2 kestim ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde tamamını ters örüyorum bakın. Yani sıramı şöyle tamamlarken siz yine örneğimi yakından bir izleyin.
Şöyle sıramı tamamlıyorum sevgili izleyicilerim. Bakın arka yüzün tamamını ters örüyorum. Şu an iki örneğim bitti. Bakın. Tabii bu ipimiz biraz daha ince olduğu için tam net görünmeyebilir. Şimdi ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizin tamamını düz ön yüzde şu şekilde. Sonra da arka yüzde ters örüyoruz. Tekrar ön yüze geldiğimizde yine az önce göstermiş olduğum işlemi uyguluyoruz. Şimdi bu sıramı bu şekilde böyle tamamlamak istiyorum. Şöyle hemen. Şimdi arka yüzü de ters, ön yüzde de bu işlem. Bugünlük böyle bu kadar değerli izleyicilerim. Bakın şöyle morun üstünde de gösterelim. Hem zevkli hem kolay dedik. Bugünlük bu kadar. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yurt içi, yurt dışı. Bazen yurt dışından da mesajlar alıyorum. Ne kadar tabii dilimiz farklı olsa da yine çok çok teşekkür ediyorum. Bakıyorum onlar da beğenip yorum yapmışlar. Umarım örneğimi beğendiniz. Beni izleyen herkese ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın. Hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.